Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Evet arkadaşlar, DJ oyunlarının yeni bölümüyle karşınızdayız.
Evet.
GTA San Andreas 4. bölümü. Ve burada eve girmiştik ve hemen çık evden. Bir görev yapalım. Bu üstü hatırlıyorsun, yeni almış saç stili falan filan. Buradan şu karıyı hemen al, bizden olsun şu karı.
Şuraya gidelim.
Şu karıyı alan bizden olsun. Silah tut, hemen G'ye bas.
Evet. Evet, şuradan hemen.
Ve şu karı bizdendir şu an. Sevgili, bir tanesini al. Ayıyı alma ya.
Ayı geldi. Ayıyı öldürelim hemen.
Ayıyı öldür. Lan füze atma, sen de ölsün. Tamam.
<laughs> Selseydik öldürürdük.
Tamam git hemen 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 görevi. Aha. Bence bu asker görevi diyorum ben sana.
Katalizör. Evet, asker görevi, evet.
Hayır, bu mermi görevi. Mermi trenine gideceksin.
Evet, bu görevi hatırlayan hatırlar.
Hemen tren yoluna çık şuradan. Hemen hemen dümdüz git tren yoluna. Görüyorsun haritada kırmızı yer olan. Buradan değil lan, tren yoluna gitsene oğlum. Tren yolundan dümdüz tren yerine gidersin. Aha.
Evet, şimdi görevimize gideceğiz.
İlerideki tren yolunu dümdüz yukarı doğru takip et. Tren yoluna gir. Ha, oradan yukarı doğru git. Git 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 git. Buranın en sonunda işte.
Tekerlekleri görürsünüz.
Zıpıtı çıktı, zıpıtı çıktı. Bir Adana merkez olsa.
Tren görevine gireceğiz.
Treni görüyorsun ileride.
Evet. Geçen sene biz bu görevleri zor geçiyorduk.
Bu sene alıştı. Ve oraya bir yere hemen park et, o yeşillere hiçbir şey yapma. Sarıları hepsini öldür. Sarıları hepsini sık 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 insen oğlum.
Hemen ineceğiz.
Sarıların hepsini sık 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 tek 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 tek. Füze falan atma lan, sen de ölürsün bak. Heh. Tara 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 tara.
Hemen şunları öldürelim.
Bundan sonra ballaslar mı gelecek bakalım, yoksa tren gidecek mi? Bekle, dur dur, onlar senden.
Aa.
Evet, ballaslar geliyor dediğimiz gibi.
Treni ballaslardan koru. Treni ballaslardan koruyacağız.
Ballaslar bir arabayla geldi. Kaç kişi? 4 kişiler. Bizden ölü çıktı mı?
Galiba bunların grubu ballaslar. Evet.
Kaç lan, kaç kaç kaç, patlayacağım.
Patlayacağız. Görevimizi öldüler.
Lan kafa gitti. O tamamdır.
Patladılar. İyidir.
Bakalım. Sen tren arkasına geç. 3 kişi kaldık.
Evet, bu görev zor görev değil. Bu şey de evet.
Aynen, buradan arabaya bütün mermileri göndereceğiz.
Ateş etme değildi bu, değil mi? Bu ateş etme değildi.
Ryder'ın arabasına bütün mermileri Ryder'a atacağız. Nişan alıp Ryder de hepsini arabaya alacak.
Evet.
Sonra öyle atma lan. Ryder yaklaşsın.
Hemen atacağız. 10 tane kutumuz var.
Ryder'a doğru. 10 tane atmak lazım bir dakika içinde. Öyle de basılı tut biraz. Çok da değil. Heh.
Evet, Ryder tuttu.
Öyle. Ama ileride bombalar falan gelecek. Onlar patlar yani. Ryder'ın yüzüne doğru at ki tutsun. Yaklaştı yaklaştı. 6 kutumuz kaldı. 5. Bak işte onlar bomba ama arabaya zarar vermiyor onlar. 4 kutu kaldı. Bakalım uzağa gitmeden bitirebilecek miyiz? Bütün ev yolunu oradan geçtik. Ya ne altına atıyorsun oğlum?
Olmadı.
Sen bütün kutuları bitirdin. Bomba kalmadı oğlum elimizde. Ve 3 kutu kaldı.
Evet, girdi.
40 saniye. 2 kutu.
Bir kutuyu ne zaman kaydı? Ve bir kutu 35 saniye mi?
Evet, onu da atacağız. Attık.
Ve 33 saniyeli görevi bitiriyoruz şimdi.
Evet.
Ve Ryder arabanın arkasında mal mal havada duruyor. Beynine soktum malı.
Ben bu Ryder'dan bıktım ya. Usandım.
Ters dön hemen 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 yola gir. Paint spray gireceksin dedikleri gibi. Ryder malı sanki polis var peşinde öyleymiş. Hemen paint spray'e doğru gidelim ama öndeki paint spray'e girmeyeceğim. İleridekine doğru git.
Ters döndük. Çocuğumuzun grubu var.
O öndeki ayı da bizden. Onun da arkadaşları falan filan da var işte. Hepsine bir serbest mod çekeceğiz. Hepsini orada bir bölümlük göstereceğiz yani bütün hileler falan filan. Anlarsınız. Paint spray nerede kaldı sen neredesin? Gir gir oradan gir. Gir oradan.
Buradan gireceğiz. Bizim sokağımıza.
Arka taraf bu hemen. Paint spray dediği yere bak ya.
Caddemize. Aynen ya, böyle bir şey yok.
Paint spray diyor buraya git. Biz oraya götürdük ya. Ya ne sokağın başına istiyor? Mallar ya. Ay orada ayıyı indirdik.
Gele gele.
Orada ayıyı indirdik ya.
Evet, burada ayımıza indirdik.
Ve şimdi kaydedelim.
Burada görevimizin sonuna geldik.
Ve kaydedip bitiriyoruz videomuzu.
Evet.
Hemen birincinin üstüne. Değil ikincinin üstüne. İkinci. İkinci.
Evet. İkinci miydi? Evet.
Evet.
Evet, kaydediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Floyun Floyun C DJ oyunda. Bitti. Bitmedi lan. Bitti bitti.